Merhaba arkadaşlar, FENBİL Akademi'ye hoş geldiniz. 8. sınıf Fen Bilgisi 2. dönem 1. yazılı hazırlık çalışmasına başlayalım. Ve ilk sorularımız doğru yanlış şeklindeymiş ve her bir sorumuz kaç puan? 2 puan değerinde. Evet, birinci soru. Isı akışı sıcak maddeden soğuk maddeye doğrudur. Evet, bu ifade doğru olacak. Şimdi arkadaşlar, sıcaklıkları farklı maddeler birbirine temas ettiklerinde aralarında bir ısı alışverişi gerçekleşir ve ısının akış yönü her zaman sıcak maddeden soğuk maddeye doğru olacak. Peki bu alışveriş ne zaman kadar devam ederdi? Her iki maddenin de son sıcaklıkları eşit oluncaya kadar devam ederdi. Evet, ikinci soru. Öz ısısı küçük olan maddeleri ısıtmak zordur demiş. Yanlış. Öz ısının tanımında ne vardı? 1 gram maddenin sıcaklığını 1 derece arttırma için gerekli olan ısıya öz ısı denir. Yani öz ısısı küçük olan maddeler çabuk ısınır. Ondan dolayı öz ısısı küçük olan maddeleri ısıtmak zor değil, kolay olacaktı. Üçüncü soru. Bir maddenin kütlesi arttıkça öz ısısı da artar demiş. Evet, bu da yanlış. Çünkü öz ısı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Madde miktarına bağlı değildir. Dördüncü soru. Besin zincirinin ilk halkasında üretici canlılar oluşturur. Evet, unutmayın, besin zincirinin ilk halkasını her zaman bir üretici canlı oluşturacaktır. Ondan dolayı dördüncü soru doğru. Basit makinalarda hem işten hem de enerjiden kazanç olmaz. Evet, bu ifade doğru. Unutmayın, hiçbir basit makinede işten ya da enerjiden kazanç ya da kayıp da olmaz. Sadece kuvvetten ya da yoldan kazanç vardır. Kuvvetten kazanç varsa ne oluyordu? Yoldan da kayıp oluyordu. Evet, altıncı soru. El arabası desteği ortada olan kaldıraç tipine örnektir. Evet, bir bakalım nasıl bir şekli olacak. Tekerlek dediğimiz kısım destek oluyor. Yük ortada ve tutup da kaldırdığımız yer burası. O zaman ortada ne var? Yük var. O zaman bu desteği ortada olan değil, yükü ortada olan kaldıraç tipine örnektir. O zaman bu ifade yanlış. Evet, 7. soru. 21 Mart'ta Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi başlar demiş. Yanlış. 21 Mart'ta Kuzey Yarımküre'de ne başlar? İlkbahar mevsimi başlayacaktır. Adaptasyonlar kalıtsaldır. Doğru. Asitler cam ve porselene zarar verir ifadesi yanlış. Asitler metal ve mermere zarar verir. O zaman cam ve porselene kimler zarar verir? Bazılar zarar verir olacaktı. 10. soru. Açık hava basıncı deniz seviyesinin yükseklere doğru çıkıldıkça azalır. Doğru. Evet, diğer sorulara bakalım o zaman. Evet, bu seferki boşluk doldurmaymış. Sıcaklıkları farklı maddeler arasında <clears throat> aktarılan enerjiye ısı denir. Öz ısı maddenin neyine bağlı değildi? Madde miktarına bağlı değildir. İş yapmayı kolaylaştıran araçlara ne denir? Basit makine denir. Basit makinelerde hiçbir zaman unutmayın, ne işten ne de enerjiden kazanç ya da kayıp olmaz. Beşinci soru, basit makinelerde kuvvetten kazanç oranında ne vardır? Yoldan da kayıp vardır. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete ne diyorduk? Basınç diyorduk. Evet, oluşturduğu periyodik tabloyu müzik notalarına benzeten bilim insanı kimdi? John Newlands. Aynı zamanda bu bilim insanı ne yapmıştı? İlk 8 elementten sonra benzer özelliklerin tekrar ettiğini de fark etmişti. Evet, diğer soru, kırmızı turnusol kağıdını mavi rengi boyayan. Evet, mavi yapan kimler? Bazlar. Bazlar mavi yapıyordu. Asitler ise kırmızı yapıyordu. Evet, asitler kırmızı, bazlar mavi. Anne kızartır, baba morartır şeklinde bunu aklınıza tutabilirsiniz. Dokuzuncu soru, uzun süreli hava olaylarını inceleyen bilim dalına ne diyoruz biz? İklim bilimi ya da klimatoloji. Klimatoloji denir. Evet, 10. soru. DNA çift zincirli ve nasıl bir yapıya sahipti? Sarmal bir yapıya sahipti. Yani şöyle çift zincirli ve sarmal bir yapıya sahip idi. Evet, gelelim şimdi diğer sorulara. Evet, aşağıdaki soruları yanıtlayınız demiş. Evet, sıcaklık artışının sıvı miktarına bağlı olduğunu gözlemlemek için yukarıdaki düzenek hazırlanıyor. Buna göre kontrol edilen bağımlı ve bağımsız değişkenleri bulun. Evet arkadaşlar, bu tarz sorularda bakın ilk önce kontrol edileni, yani sabit tutulan değişkeni bulacaksınız. Yani o zaman nasıl olacak bu kontrol edilen dediğimiz her iki düzenek içinde aynı olan. Mesela her iki düzenek içinde aynı olan ne? Sıvıların cinsleri aynı. O zaman yazalım, sıvının cinsi. Başka neler aynı? Isıtıcıların güçleri aynı. Evet, bunlar aynı olduğu için nedir? Kontrol edilen değişkendir. İkinci olarak da bağımsız değişkeni bulacaksınız. Bağımsız değişken de her ikisi için de farklı olan, yani birinde olup diğerinde olmayan. Bakın ısıtıcılar aynı, işte suların cinsleri aynı mı? Aynı ama miktarları farklı. Demek ki sıvının miktarı bağımsız değişken. Son olarak da bağımlı değişkeni bulacaksınız. O da bağımsızdan kaynaklanan durum. Yani sıvının burada miktarının fazla olması ya da burada az olması neyi değiştirir? Sıcaklık artışını değiştirir. Nasıl değişir? Mesela burada miktar daha fazla olduğu için sıcaklığı yavaş yavaş artacaktır. Ama burada miktar az olduğu için nedir? Sıcaklığı daha hızlı bir şekilde artacaktır. Evet, ikinci kısma geçelim o zaman. Sulu çözeltilerine H artı iyonu verenler kimlerdi? Asitlerdi. Bazılar ne yapıyordu? OH eksi iyonu veriyordu. Sulu çözeltileri elektrik akımını hem asitlerin hem bazların hem de nötr haldeki, yani tuzlu suyun Ne olur? Elektrik akımını iletirler. Çamaşır suyu, sıvı sabun, şampuanı ne vardı? Baz vardı. Tatları ekşi olan kimlerdi? Onlar asitlerdi. Peki bazların tadı nasıldı? Acıydı. pH'ları 7-14 arasında olanlar kimler? Bazlar. Peki asitlerin pH'ı kaçtı? 0-7 arasındaydı. O zaman nötr olan maddelerinki neydi? Onlarınki de 7 idi. Evet, şimdi gelelim test sorularına. Evet, birinci soru. Neymiş? KOH. KOH arkadaşlar potasyum hidroksit, yani bu madde baz. Tadı ekşidir demiş. Yanlış. Bazların tatları acıydı. H2SO4 sülfürik asit. Adı üstünde asit zaten metal ve mermere zarar verir. Doğru. Asitler metal ve mermere zarar verirdi. Doğru. HNO3 nitrik asit. pH değeri 7'den küçüktür. Evet doğru. Asitlerin pH'ı 7'den küçüktü. O zaman yanlış, doğru, doğru. O zaman cevabımız B olacaktı. İkinci soru. Yandaki şekilde palangı sisteminde F kuvveti ile P yükü dengelenmiştir. Buna göre F kuvvetinin büyüklüğü aşağıdakilerden hangisine bağlı değildir? Şimdi bakalım K makarasının ağırlığına. Şimdi K makarası burada ve K makarası sabit bir makara, yani duvara bağlı. O zaman duvara bağlı olduğundan dolayı K'nın ağırlığıyla benim hiçbir alakam yok. Ondan dolayı F kuvvetinin etkisini değiştirmez. Ama P yükünün ağırlığı ya da L makarasının ağırlığı ne yapar? Etki eder. İpin bağlanma şekli de ne yapar? F kuvvetini etki eder. Eğer palangı sistemi şöyle bağlı olsaydı, mesela K yine burada olsun, L de burada olsun. İp şu şekilde bağlı olsaydı, biraz çirkin oldu ama olsun. Buraya da bağladık. Bakın yükü buradan 1, buradan 1, buradan 1, toplam 3 tane kol tutuyor. Yani P yükü 30 Newton olsaydı her bir kola 10 Newton kalırdı. Ama burada 30 olsaydı 2 tane kol tuttuğu için her bir kola 15 Newton, 15 Newton, bu 15 ise bu da 15 Newton. Yani ipin bağlanma şekli ne yapar? F kuvvetini değiştirir. Evet, burada hangisinin bağlı değildir dediği için A seçeneği, yani K makarasının ağırlığına, yani sabit makaraya bağlı değil olacaktı. Evet, gelelim diğer soruya. Erime sıcaklığındaki 10 gram X maddesine 40 Joule ısı verilirse kaç gram X maddesi erimeden kalır? Ve erime ısısı neymiş? 5 Joule bölü gram. Erime ısısı ne demek? 1 gram katıyı 1 gram sıvı hale getirmek için gerekli olan ısı. Şimdi 5 Joule ısı verildiğinde 1 gram eriyor demek anlamına geliyor zaten. Peki o zaman 40 Joule ısı verirsem ne kadar erir? Burada işlemleri yaptığınızda 8 gram erir.
Zaten 10 gram X maddesi var. 8 gram eridiyse geriye ne kalır? 2 gram X maddesi kalacaktır. Evet, diğer soruya geçelim. Kaplardaki sıvılar, evet, biri 10 derece ve diğeri 60 derece sıcaklıktır. Farklı maddeleri bir kaba boşaltırsam ne olur? Aralarında bir ısı alışverişi gerçekleşir ve bu ısı dengesi 10 derece ile 60 derece arasında bir yer olur. Yani 20 derece olabilir, 30 olabilir, 50 olabilir ama karışımın sıcaklığı 80 derece olmaz. Ne olacaktı? 10 ile 60 arasında olması gerekiyordu. Ondan dolayı cevabımız D seçeneği. Evet, geldik 5. soruya. Aşağıdaki sıcaklık değerlerinin hangisinde her iki maddede sıvı halde bulunur? O zaman bakalım. Evet, eksi 10 derece. Eksi 10 hangi arada kalıyor burada? Yani X'in erime sıcaklığı ile kaynama sıcaklığı arasında olduğu için X burada sıvı halde bulunur. Y'ye bakalım. Y'de eksi 10 nerede? Burada oluyor. Yani erimesi için 10 dereceye gelmesi lazım. 10 derecenin düşük olduğundan dolayı Y de bu sıcaklıkta katı haldedir. Evet, 5 derece olsaydı 5 derece X'e nerede? Erime sıcaklığı ile kaynama sıcaklığı arasındadır. Şurayı 5 yapalım. O zaman X 5 derecede sıvı halde. Y'ye bakalım 5 derece nerede? 10 dereceden küçük. Yani 10 dereceye gelmesi için daha fazla sıcaklığın artması lazım. Erime sıcaklığından düşük olduğu için Y de bu sıcaklıkta katı haldedir. 20 dereceye bakalım şimdi. 20 derece X'te nerede? Erime sıcaklığı ile kaynama sıcaklığı arasında. Yani 20 derece şu ikisinin arasında kalıyor. Peki Y'de 20 nerede? Erime sıcaklığı ile kaynama sıcaklığı arasında. O zaman hem X'de hem de Y'de 20 derecede nedir? Sıvı haldedir. Bir de 100'e bakalım. X'de 100 derece nerede? 64'ten büyük. Kaynama sıcaklığından daha büyük. O zaman 100 derecede X gaz halindedir. Peki Y 100 derecede hangi haldedir? 100 erime sıcaklığıyla kaynama sıcaklığı arasında kalıyor. O zaman Y bu arada sıvıdır. Her ikisinin de sıvı olduğunu istediğinden dolayı cevabımız C olacaktı. Evet, geldik 6. soruya. Şekildeki bileşik makine sisteminde kaç çeşit basit makine vardır? Şimdi bakalım neler var. Evet, şurası ne? Bir eğik düzlem. Eğik düzlemimiz var. Başka ne var? Burada sabit makaralar var. Sabit makara var. Bir de neyimiz var? Kaldıraç sistemimiz var. Yani 3 çeşit basit makinemiz bulunuyor burada.
Evet, gelelim şimdi son sorulara. Evet, 7. soru. Bakın arkadaşlar, rüzgar esmiş ama nereden nereye estiğini bilmiyorum. Ama şurada şunu biliyorum. K noktasında hava yükselmiş. Yükseltici hava hareketi var. Yükseltici hava hareketinin olduğu yer alçak basınç alanının olduğu yerdir. Eğer burası alçak basınç alanı ise o zaman burası da ne olacak? Yüksek basınç alanı olacak. Peki rüzgarın yönü nereden nereye? Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğrudur. O zaman ifadeleri bakalım. K bölgesi yüksek basınç alanıdır. Hayır, alçak basınç alanı olacaktı. L bölgesinde hava K'ya göre soğuktur. Bakalım, yüksek basınç soğuk olacak ama alçak basınç sıcak olacak. L bölgesindeki hava K'ya göre soğuktur. Doğru. Rüzgarın yönü nereden nereye? L'den K'ya doğru. O zaman bu ifade de doğru. O zaman cevabımız ne olacak? Hemen şuraya 2, 3 yapalım. 2 ve 3 olacaktı. Yani o zaman cevabımız şurayı düzelttiğimizde 2 ve 3, yani C. Evet, 8. soru. Tüm canlı hücrelerde DNA bulunmasına rağmen canlıları birbirinden ayıran etkenler. Evet, tüm canlılarda DNA var. Tüm canlılarda nükleotitler var. Ama birbirinden farklı olmasının nedeni neydi? Nükleotitlerin sayı ve dizilişlerinin birbirinden farklı olmasıydı. Yani organik bazların farklı olması değil. Zaten tüm canlılarda adenin, timin, guanin, sitozin var. Nükleotitlerin sayısının farklı olması demiştik. Bir de sıralanış, yani dizilişlerin farklı olması. O zaman cevabımız nedir? 2 ve 3, yani Ceyhan olacak. Evet arkadaşlar, hem yazılarda hem de LGS sürecinde hepinize başarılar dilerim. Tekrar görüşmek üzere.